Herkese merhabalar. Sıfırdan İngilizce serimizin 44. videosuna hoş geldiniz. Serimize atik çevik bir şekilde devam ediyoruz ve lafı çok uzatmadan hemen metne geçiyorum. 44. metnimizin başlığı eğitim. DDA'da evde eğitim 1. Bunun ikincisi de var. Bir sonraki. Tane tane gidelim bakalım. Bazı çocuklar, Deki İngiltere'deki bazı çocuklar yapar yapmaz gitmez. E gitmez, okula gitmez. Ne dedik? Bazı çocuklar, İngiltere'deki bazı çocuklar okula gitmez. Gitmez yüklem. Öncesinde özne bölgemiz var. Sonrasında nesne bölgemiz yer aldı. Hatırlatmalarımızı yapalım. Kırmızı bölgeler bizim yüklemlerimiz. Öncesinde özne bölgesi yer alıyor. Sonrasında da nesne bölgesi yer alıyor. In içinde demiştik. İçindenin DDA'sı, dekidekisi demiştik. To içinde demiştik. Kendisinden sonra isim varsa EA anlamında yönelme olarak kullanılıyor. Şimdi bir but'ımız var burada. But zıtlık yapacak. Ne dedik? İngiltere'de bazı çocuklar okula gitmezler ama onlar, yani onlar dediğimiz kimler? Bu çocuklardan bahsediyor. Çalışır, study. Study ders çalışmak anlamında kullanılıyor. İngilizce'de çok fazla çalışmak anlamında kullanılan fiil var. İşte work, power, generate, study. Ama tabii bunlar ayrılıyor. Genel işlerde work kullanılıyor. Böyle mekanik şeylerde drive kullanılabiliyor. Run kullanılabiliyor. Run on çalışmak anlamında kullanılabiliyor. Ders çalışmak için study kullanılıyor. Elektriksel şeylerde generate kullanılabiliyor. Yani çalışmak anlamında çok fazla şey var ama her çalışmayı her yerde kullanmıyoruz. Ders çalışmak için de ne kullanıyoruz? Study kullanıyoruz. D, at home, evde çalışırlar. Şimdi burada bir sorumuz var. Do neydi? Yapar mısınız? Siz düşünür müsünüz? Burada gizli bir that koydum. Hemen şu think ile it arasında ve şu is'e bağlıyorum. It'in yanındaki is'e. The'ını is neydi? Olmak. Olduğunu, right, doğru olduğunu düşünür müsünüz? Sorumuz bu. Nasıl yaptık soruyu? Do'yu gördüm, yapar mısın? Hemen think'e bağladım. Düşünür müsün? Onun doğru olduğunu düşünür müsün? Bizim muhabirimiz Jean Anderson isminde olan, ne demiştik? İki noktalama işareti arasındaki açıklamalara olan diyoruz ama isimse isminde olan diyoruz. Go'nun ikinci hali went, gitti. MMA'ya gitti. Talk to, talk to, speak to, bunlar ile konuşmak anlamında kullanılıyor. Daha önce yapım eki, çekim ekinden bahsettik. Buradaki to da aynı şekilde çekim ekinde kullanılıyor. İle anlamını verdi. Hemen yanındaki ismi ekleyeceğiz. Bazı çocuklarla konuşmaya gitti. To'da ne yaptı? İlk to'muz MYM'ya anlamını verdi. MYM'ya konuşmaya ile bazı çocuklar ile. To'lar önemli bu arada. To'ları bilmemiz gerekiyor. Yani buradaki her noktalama işareti, her harf bizim için önemli. Öyle genel okuyup anlayıp geçmiyoruz. Bunların ne için kullanıldığını, bunların görevlerini anlamamız gerekiyor. %100 anlayacağız. %100 anlayacağız ki daha sonra rahat yazacağız ve rahat konuşacağız. Bakalım. Richardson'lar diyelim. S takısı vermiş. Bu aileden bahsediyoruz. Live in yaşar, içinde yaşar, bir büyük ev içinde yaşar. Tabii burada okurken bir büyük dedim ama sonrasında cümleyi toparladığımızda şöyle diyeceğiz. Büyük bir ev içinde yaşar. Çünkü a and the ismin önüne gelir. Big burada isim değil aslında. Big burada bir sıfat. İsim olan burada ev. Büyük eski bir ev içinde yaşar. Hatta old da varmış burada. Old da şimdi gördüm. O da bir sıfat. 20 kilometre uzaklıkta den Londra'dan 20 kilometre uzaklıkta olan da diyebiliriz. Çünkü burada da yine iki noktalama işareti arasında açıklamamız var. Aile büyüktür. Is large, büyüktür. Yine aileden bahsediyor. Burada yine açıklamamız var. İki noktalama işareti arasında iki kız ve 3 erkek çocuk. Bizim muhabirimiz ziyaret etti. Visit ED takısı olarak ikinci hal oldu. Onları ziyaret etti DDA'da bir çarşamba sabahında. Çocuklardı, DDA'daydı, evdeydi. O dediğimiz kim? Burada muhabirden bahsediyor. Duydu. Müzik duydu. İçinde, evin içinde müzik duydu. Bir piyano ve bir gitar. Şimdi sorular geliyor. Normal bir aile mi? Normal bir gün mü?
Evet ama D'da bir yolda Richardson'lar, burada yanlış yazılmış. Richardson'lardır, çok farklıdır. Çocuklar yapar yapmaz gitmezler. Gitmezler, okula gitmezler. Yine vurguduğumuz var burada. Yaparsın yapmazsın gitmezsin dedik. Sonrasında da yönelme tozu geldi. Okula gitmezler. Onların aileleri kimmiş? Marian ve Roger öğretir. Onlara evde öğretir. Onlar dediğimiz kimdi? Çocuklar. Geldim diğer paragrafa. Jean Anderson speak to, ne demiştik speak to için? Den bahsetmek. İle konuşmak. İle konuşur. Marian Richardson'la konuşur. Marian de tırnak içinde konuşmayı veriyor. Benim kocam ve ben yaparız yapmayız sevmeyiz okulları. D'da da bizim kasabamızda okulları sevmeyiz. Biz yani kocası ve ben yaparız, yaparız, düşünmeyiz. Öğretmenlerin olduğunu, çok iyi olduğunu düşünmeyiz. Bak burada gizli bir that var. Hemen şurada think ile teacher arasında. Bu gizli that'i aldık, are'a götürdük. Neydi buradaki that? The, are oldu. Olduğunu, çok iyi olduğunu düşünmeyiz. Çocuklar yapar yapmaz öğrenmez. Çok fazla öğrenmez. Bazı çocuklar bu okullardaki ebilemeyebilir, okuyamayabilir. O korkunçtur. Burada yine konuşuyor, hala devam ediyor. Cümle başındaki yüklemleri nasıl okuyorduk biz? Emir gibi. Git, git, okullara git ve bak. Çocuklar kavga eder, sigara içer ve içki içer. Roger ve benimdir. Both. Both her iki anlamında kullanacağız burada. Daha önce both and'den bahsetmiştik. Both and neydi? Hem hem de anlamında kullanılıyordu. Ama both'un devamında bir and yoksa both orada her iki anlamında kullanacak. Roger ve benimdir. Her ikimiz öğretmenizdir. Biz ebilebiliriz, öğretebiliriz. Onlara yani çocuklara daha fazlasını DDA'da evde daha fazlasını öğretebiliriz. Bir sonraki sayfaya geliyorum. Son paragrafımız. Jane Anderson ayrıca speak to. Speak to neydi? Den bahsetmek diyeceğiz. Den bahseder. Ginny'den bahseder. Ginny'dir biridir, nın biridir. Kardeşlerden biridir. Ailenin kardeşlerinden biridir. O dedi. Biz tümümüz seviyoruz, müzik seviyoruz. Ben çalıyorum piyano ve Donald çalıyor gitar. Play burada çalmak anlamında kullanabiliriz. Bu arada burada birisini play, birisinin plays olmasının bir nedeni var. Present tense'te, yani present tense neydi? Dır, dir, dur, dür, ır, ir, ur, ür yani geniş zamanda. Olumlu cümlelerin he, she, it özneleri, he, she, it öznelerinde yüklem s takısı alıyor. Şimdi burada I öznesi olduğu için s takısı alamıyor. Ama burada Donald var. Donald ne burada? Erkek anladığım kadarıyla. Bu he öznesi. He olduğu için burada s takısı alabiliyor. Hangileri alıyordu? He, she, it. Bunlar da olumlu cümlelerde yüklem s takısı alıyor. O yüzden biri play, birisi plays. Yani şey demeyin burada. Hocam burada s takısı var işte bu çoğul isim mi? Hayır, çoğul isim değil. Yüklemler de s takısı alabiliyor. Ama sadece present tense'teki yüklemler. Benim ailemdir çok iyidir DDA'da müzikte ve language dilde çok iyidir. Okullar burada çok kötüdür. Very bad, çok kötüdür. Yine present'lı bir durum cümlesi. Ne demiştik? Dır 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 dır. Biz öğreniriz daha fazlasını, evde daha fazlasını öğreniriz. Ben düşünürüm. I think. Oraya hemen gizleti koydum ve gizleti buradaki are'a getirdim. Bizim olduğumuzu, lucky, şanslı olduğumuzu düşünürüm. I think'e hani bir şey de diyebilirsiniz. Yani bence anlamı da var. Hani bence biz şanslıyız. Bu şekilde de okuyabilirsiniz. O da yanlış değil. Bir önceki okuduğumuz da yanlış değil. Bunları tamamen size bırakıyorum. Siz hangisini okumak istiyorsanız o şekilde okuyun. 44. videomuz bu şekildeydi. Sonrasında kelimelere bakmayı ve metni tekrar etmeyi unutmayın. Ve videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.